Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün canımız e, mısır unundan kek istedi. Çünkü biz mısır unundan keki yani ben çok seviyorum. Çocuklar da yiyor. Buraya üç tane köy yumurtası kırdım. Bir su bardağına yakın sıvı yağ koydum. Bir su bardağı yoğurt. Bunlar ölçülü. Ama bir su bardağı şeker. Ama un göz kararı yapıyorum ben unu. Ee, yani sıvı malzemeyi kek kıvamına getirene kadar azar azar ilave ediyorum. Ee, daha önce hiç yapmadım videolarda bunu. Yapıyordum ama hiç çekimini yapmadım. Dedim bugün de göstereyim, yapayım. Uy, hiç olmuyor Elif'ciğim, lütfen. Böyle saçlarım acır ama. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Tahmin edebiliyorum. Hepimiz evin içinde. Gördüğünüz gibi sıvıları karıştırdım. Ee, şey diyebilirsiniz mesela yumurtayla şekeri önceden çırpsaydın. Öyle yapmadım. Bütün sıvıları karıştırdım. Burada e, kavrulmuş mısır unum var. Şu anda yani nereden baksanız bir su bardağına yakın koydum. Bakın köy yumurtası sarı sarı güzel oldu. Mısır unu koydum. Şimdi de buğday ununu koyacağım. İkindi ezanı okundu arkadaşlar. Birazdan eşim kalkar, işe gider. Burada da kabartma tozuyla vanilyamız var. Onu da koyacağım.
Derin bir kabım vardı benim arkadaşlar, böyle cam kek kek çırpmak için çok güzel oluyordu. Kırıldı o. Böyle zorlanıyorum leğende. Bunda da genelde işte bu tarz şeyler yapıyorum ama o cam kaseden, derin bir cam kase çok güzel oluyordu. Çırpma için çok güzel oluyordu. Krem şanti çırparken, kek, kek çırparken. Aynısından bulamadım. Bulamadığım için de böyle uğraşıyorum. Şeyde büyük ihtimal Sakarya, yani Adapazarı merkezde vardır ama biz Akyazı'da oturduğumuz için bulamadım. Böyle salgından dolayı da her yeri pek gezip araştıramıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, o kadar güzel oldu ki. Ne oldu kızım, nereye gidiyorsun?
Yok bir şey.
Dışarıya git annem, hadi. Dışarıya gitmek istiyor da. Ama annem hırka bir şey giymedin.
Başka bir şey söyleyecektim.
Dışarıya gitmek istiyorum demiştin ya az önce, o yüzden diyorum. Bir kaşık daha koyayım ben. Hatta şöyle. Böyle kıvamını ayarlaya ayarlaya arkadaşlar. E, diyemem yani şu kadar un koydum, mısır unu koydum, şu kadar buğday unu koydum. Ölçmüyorum çünkü. üç yumurta koydum. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağına yakın sıvı yağ. Yani o sıvıları kek hamuru haline getirinceye kadar. Yani hiç ölçmedim yani. Ben zaten her şeyimi genelde göz kararı yaparım. Şimdi biraz da mısır unundan koyacağım. Çoğunlukla göz kararı yaparım yani. Yani siz evde mesela ölçerek deneyebilirsiniz. Kendiniz mesela bir su bardağı un koyup yapabilirsiniz kendiniz evde deneyerek. Tepsimi şimdi yağlayacağım. Davul fırında biliyorsunuz ki davul fırında yapıyorum ben her şeyimi. Yeri geliyor bazen e, hızlı pişiriyor, bazen Ee, ne bileyim ben herhalde bir de fırınım da yamuk. Bazı keklerim bir tarafa doğru gidiyor. Aldım, fırın, davul fırını aldığım yer e, hatasını kabul etmiyor. Mesela diyorum ki e, şey gibi yani çevire çevire pişiriyorum keklerimi. Bir tarafı pişirmiyor diyorum. E, hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorlar. Yamuk diyorum yani hiç aldım ama diyorum biraz daha kullanayım, kendime güzel bir fırın alırım. İşte böyle arkadaşlar. Bakın şöyle kıvamı. Ben şimdi tepsimi yağlayayım. Buraları toparlayayım arkadaşlar. Fırına atayım kekimi. Tepsimi yağladım arkadaşlar. Elif de fırınımızın fişini taksın. Oğlum çekim yapıyor. Kızım fişi takıyor. Biz böyle birbirimize hep yardımcı olarak işlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Elif bana bir kaşık verir misin kızım? Rengi de yumurtanın sarısı. Köy yumurtası harika renk verdi. Zaten mısır unu sarı olursa, yani keki sarı olursa daha hoş oluyor. Daha güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Misler gibi. Şunu al kızım. İnşallah fırınımız bir aksilik yapmaz. Ya hızlı pişiriyor, içini çiğ bırakıyor, ya bir tarafa doğru yamuluyor. Onu o yamuk şeklini, yani yamukluğunu düzelteceğim. Şey yapacağım onu yani. Ayarlamaya çalışacağım. Ama pişme şeyini bakalım ne yapacağız. Böyle arkadaşlar. Fırına atalım. Pişmiş halinde görüşürüz. Arkadaşlar bayağı havalar da soğudu. Artık kışa girdik. Tavuklarım da oraya toplanmışlar. Şöyle. Hepsi de oraya gelmiş. Şurada da bir kabağım var. Hep üşeniyorum. Ne zaman ne zaman tatlısını yapsam, ne zaman tatlısını yapsam, bakalım ne zaman yapacağım. İndirdim yukarıdan. Bakalım ne zaman yapacağım. Bakın komşunun tavuğuna. O da çıkmış duvarın üstüne. Gri, gri tavuk.
Dedim e, kek pişene kadar şekerimi koyayım arkadaşlar şeye. Burada benim şeker bidonum var. Şeker almıştım. Burada nem olmuş bakın. Şöyle. İçine koyunca parçalanıyor atınca da. Şimdi buraya koydum. Üzerini de örtüyle kapatmıştım çuvalın. Evde şeker vardı. Dedim evdeki şeker bitince çuvalı dedim açayım. Bidona koyayım. Evdeki şeker bitti. Terliğimi de içeride unuttum efendim. Şöyle bidonlarımı doldurayım arkadaşlar. Kekim de pişiyor. İnşallah güzel olur. Benim kekim pek kabarmaz normalde. Öyle kalın bir kek yapamam. İyice soğudu arkadaşlar havalar. Şükür kış geldi şükür. Şöyle bakın. Burada nem almış. Biraz topaklanmış ama içine koyunca şey oluyor. Böyle şöyle sallayınca eziliyor. Artık bu bize bayağı bir gider. Şöyle doldurdum arkadaşlar. Biraz kaldı içinde. Şöyle bir kova daha ayarlayayım ben. Şimdi bu burada dursun. Ben bir kova daha ayarlayacağım. Kapağı ne yaptık biz? Kovanın he, içeride kaldı. Kekimize bakalım oğlum biz. Kekimi de tabağıma alıyorum arkadaşlar. Bakın. Köy yumurtasının verdiği güzellik. Sarı sarı. Mısır unu, mısır unu da olduğu belli. Şöyle. Gayet güzel oldu. Zaten benim keklerim normalde öyle kabaran bir kek değil. Buna rağmen güzel yani. Şöyle. Gördüğünüz gibi şahane bir kek oldu. <laughs> Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Ben o şekerimi doldurmaya devam edeyim. Eşim işe gidecek. Onun yemeğini vereyim. Ve bizden bugünlük bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.